Balık mı? Yok. Biz bir sürü balık da attık geminin önüne.
Sanki Ömer şurada bir balık görüyorum.
Nerede?
Ömer o nereden geldi?
Evet. Gerçek balık ama nasıl olur?
Tam da denizcilik oynamıştık.
Evet.
Ömer, balık varmış mı?
Evet, gerçek balık hem de.
Sana sürprizim. Beğendin mi?
Beğendim.
Teşekkürüm anne.
Bu, teşekkür ederim de. Ben de şimdiden bir tane balık yapacağım. Onun içine de koyacağım. O da zannedecek balık.
Ama içine balık konmaz.
Onun içine bir şey konma. Anne bana koyarsan ölür anne.
Sevindin mi?
Babaya
Ha, teşekkür ederim.
Birden saplamıyorlar. 100 lirayı veren 1 lirayı daha verir diye düşünülüyor. Son 2 ayda ikinci doğalgaz zammına tepkisi bu.